Ne var?
Ay.
Şikayetçiyim komiserim, aletimi kırdı.
Ay komiserim, kocamın şahane kocamın aleti gitti. Kırıldı.
Hangisi kırdı aleti?
İşte bu haysiyetsiz.
Aa, o kırdı. Ben şimdi ne bulayım da neyi üfleyeyim? Ah komiserim, kocamda bir alet vardı. Bakmalara doyamazdım.
Kızım bırak kocanın aletini anlatmayı.
Öylesi var vallahi.
Allah Allah ya. Gel bakayım sen şöyle.
Vallahi.
Gel şöyle.
Ay.
Oğlum niye kırdın adamın aletini ha?
Ya komiserim vallahi bir kötü niyetim yoktu ya. Ben sadece aleti üflemek istedim.
Ne yapmak istedin?
Ay.
Üflemek istedim.
Lan niye üflemek istiyorsun el alemin aletini? Sen her gördüğün aleti üfler misin?
Ama öyle demeyin komiserim, benim aletim öyle her gördüğün alete benzemez.
Vallahi.
Çok şugar aleti. Her gören üflemek ister benim aleti.
Susun lan.
Komiserim, kocamın aleti diyemiyorum. Vallahi her gören üflemek isterdi.
Evet.
Ben bir üfleyeyim derdi, şimdi gitti.
Ya sus Allah Allah.
Komiserim, yani ayıptır övünmesi. Mahallede herkes kuyruğa girerdi benim aleti üflemek için, ama sen inan.
Ha.
Yok ya.
Evet, evet.
Ha.
Komiserim bir üfleyip bir daha üflemek istedi.
Aynen.
Komiserim, önce ben üflerdim, ben bırakırdım, benim karı üflerdi.
Ya sen Allah.
Komiserim, komiserim. Anam sen göreydin, sen de isterdin üfleyesin. Vallahi.
Ya kızım sen manyak mısın? Ben niye üflemek isteyeyim? Ben şey miyim ya?
Yok anam şey değilsin de gel ben sana gizli şurada aletin özelliğini söyleyeceğim. Aleti şöyle tutuyordun, yapıyordun, böyle ses çıkartıyordu.
Aletten ses mi çıkıyordu?
Ses, müzikli çıkartıyordu seslerini.
Alet müzikli miydi?
Herhalde müzikliydi. Ey.
Duydunuz mu? Alet müzikliymiş.
Ey.
Duydun mu? Peki.
Komiserim, komiserim antikaydı benim alet.
He?
Ey.
İsterseniz bir göstereyim.
Sakın ha gösterme. Hayır olmaz. Saçmalama kızım ya. Allah Allah. Ayıp be.
Ha, işte alet.
Bu ne?
Alet.
Alet işte benim müzik aleti.
Ha.
Deminden beri bahsettiğiniz alet bu muydu?
Herhalde buydu. Sen ne sandın da? Ha işte o.
Ben şey sandım diye.
Ne?
Ben de bunu sandım canım. <laughs> Elbette ki bunu sandım. Ulan serseri. Niye kırdın oğlum sen adamın aletini ha?